Bu ülkede yok mu bunlar? Biz mi şaşırdık? Bütün bu konuşmalar, o dizinin içindeki her şey satır satır her gün geçmiyorsa, yani bunu artık yalan söylemeyelim. Onlar istiyorlar ki artık televizyon bir yalan makinesi. Zaten doğru makinesi demiyoruz ama daha da yalan makinesi olsun. O kadar olsun ki hakikaten mesela erkek kadına tokadı atsın, burada güller atsın istiyorlar falan yani. Artık böyle bir zihniyet.
Ama dünyada bu bir kurgu olduğu televizyon izleyicisi tarafından da hatta...
Ha, şiddet pornografisi yanlıştır. Bazen televizyon, bizim televizyonlarımızda en çok olan şey şiddet zaten. Yani bütün dizilerde devamlı tabancalar patlıyor, o onu öldürüyor, o ona devamlı çat çat kanlar, revanlar. Bunların hiçbiri şiddet değil. Adam şöyle yaptı, o mu şiddete girdi? Yoksa öyle bir şey yok yani. Kadınları camdan itmiyorlar. Erkekler kadınları öldürmüyorlar. Böyle şeyler yaşanmıyor yani.
Peki
O kötü ama öbürü mafya dizilerinde hepsi dan dan herkes birbirini öldürüyor, o onu dövüyor, dövüyor.
ki o dizilerde de kadına şiddet var.
Var tabii.
Kötü bağırma, çağırma, git içeri, kapat odayı.
Devamlı, devamlı.
Yani illa bir şiddet demek kadını dövme sahnesi demek değil.
Ama o normal ya.
Hakaret etmek de bir şiddet sahnesi.
O olsun zaten. Zaten öyle kadın dediğin şey öyle yapacaksın.
He.
Buradaki itiraz ne? Burada o karakter yani Nursema olması lazım karakterin adı.
Hı hı.
Nursema buna itiraz ediyor. Nursema buna direniyor. Ve Nursema bunu kabul etmediği gibi karşı tarafa yüzüne çıtonk diye yapıp pardon kimse beni camdan atamaz. Beni öyle istemediğimle de madem evlendirirsiniz hop bakalım bir durun diyor. Ailesine, kocaya, oraya buraya topluma. Karşı gelen şey bu. O yüzden yasaklanıyor. Nursema eğer oradan kalkıp da olsun ailedir, kol kırılır, yen içinde kalır, beyimin vurduğu yerde güller biter deseydi dizi çift kat zamla devam ederdi yayın hayatına yani. Nursema'nın başını ah Nursema. Niye itiraz ediyorsun evladım her şeye?
Kaç kişinin ekmeğiyle oynamış oldu? 5 hafta.
Aa, susacaksın oturacaksın. Beyimdir yapar diyeceksin.
Peki.
Burada o kadının başkaldırışı ve direnişi rahatsız etti.